Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunda sizlere üretimin olmazsa olmazı teknik resim için düzenlenmiş LibreCAD programının bilgisayarına nasıl kurulacağını anlatacağız. Bunun için öncelikle LibreCAD sitesine gitmemiz gerekiyor. Eğer siz de bilgisayarınızda benim gibi Linux çalıştırıyorsanız yazılım kaynakları deposundan gösterelim hemen size. Şu şekilde yazılım yöneticisinden Windows, muhtemelen Windows çalıştırıyorsunuz. Windows çalıştırıyorsanız hemen Google'a yazalım. librecad.org adresinden göstereceğim şekilde indirirseniz kurulumunu yapmış olacağız. Hep birlikte kuralım. Bu program bizim için önemli. <clears throat> Şimdi bu programın ücretli versiyonları var tabii ki. Yani şu anda YouTube'a yükleyeceğim için ismini bahsedemiyorum. Ücretsiz, genel kamu lisansı ile lisanslanmış, açık kaynak kodlu bir yazılımdır. Ben tavsiye ediyorum öğrencilerime, herkese bu programı kullanmasını, açık kaynak kodlu yazılımlara destek vermenizi tavsiye ediyorum. Windows'ta çalışıyorsak eğer bu şekilde bu linkten tıkladığımızda böyle bir site açılacak. Evet, burada en son versiyonu yükle diyor. Benim bilgisayarımda exe dosyaları çalışmadığı için yazılım yöneticisinden ya da LibreCAD'in Linux versiyonu olan kısmını derleyerek çalıştırabilirim. En kolay yolu benim için burada yazılım yöneticisinden LibreCAD programını yüklemek. Bunu hep birlikte yükleyelim. İlk ayarlarını yapalım. Ve ilk çizim uygulamamızı kısaca oluşturalım. Şimdi bilgisayarım yazılım yöneticimi açtı. Buraya LibreCAD yazıyorum. Benim programımda, bilgisayarımda yüklüydü. Size göstermek için kaldırdım. Şimdi tekrar yükleyeceğim. Yüklenme basamaklarını kur diyorum. Ve bu şekilde benden bir kimlik doğrulaması istiyor. Bu kodu girmezsem hiçbir şekilde program kuramıyorum. Bu işletim sisteminin farkı da bu. Herhangi bir virüs, herhangi bir Truva atı ya da farklı bir hani zararlı yazılım bu programın çekirdek kısmına, işletim sisteminin çekirdek kısmına ulaşamıyor. Ben izin verirsem ancak ulaşabilir. O yüzden güvenlidir. Tavsiye ederim. Bilgisayarlarınızda çalıştırabilirsiniz, güvenle çalıştırabilirsiniz.
Şu anda şifremi girdim ve kurulumumu sağlıyorum. Zaten 2.6 MB indirilecek diyor. Oldukça düşük bir boyutu var. 8,5 MB toplam disk alanına kuruluyor. Çok basit, oldukça basit ancak çok etkili, çok kuvvetli bir program. Hemen ilk ayarlarımızı da yapacağız. Onları da göstereceğim size. Siz de Windows sistemi çalıştırıyorsanız orada aynı ekranlar çıkacak. Aynı ekranlara aynı değerleri verirsek hiçbir problem olmaz. Hemen başlat tuşuna basıyorum ve programım açıldı. İlk başta bir ekran çıkması lazım. Herhalde kurup kaldırdığımdan dolayı böyle bir uyarı almadım. Aynı eski sistemi geri olarak karşıma çıkardı. İlk başta bizde birimleri soruyor. Milimetre cinsinden mi, inç cinsinden mi? Biz uluslararası standartta, Türkiye'de uluslararası standart kullandığımız için milimetre cinsinden ifade etmeliyiz uzunluk birimimizi. Ve komut dilimizi İngilizce olarak seçelim. Programın dilini İngilizce olarak seçelim. Lütfen Türkçeleştirmelerinde bazen sıkıntı olabiliyor. Ya da Türkçe ifadelerde sıkıntı olabiliyor. Örneğin mesela bu programda bahsedilen özellikler farklı bir programa geçtiğinde farklı çevirilerle sağlandığı için uyuşmazlık ortaya çıkabiliyor. Ancak İngilizce sürümlerinde hepsi aynı şekilde ifade edildiğinden ben programı İngilizce olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Gönül isterdi ki bu programı biz Türk geliştiriciler olarak geliştirebilsek. Ancak ne yapalım? Başkası yazdıysa dahi bunu kullanmak bizim için bir avantajdır. Unutmayın ki her şeyin başlangıcında taklit etmek vardır. Doğayı taklit ederiz. Başka bir şeyi taklit ederiz. Taklit ederek üretiriz. Hani esinlenme olur, işte kopyalama olur ya da daha işte ötesinde hani diyorlar ya işte şimdi telif haklarında şey oluyor. İşte üreten firmaların çoğuna bakın. Örneğin şu andaki dünya devine bakın. Tamamen kopyalama üstüne kurulmuştur üretim sanayisi. Daha sonra kendi özgün markalarını oluşturmayı başarmışlardır. Bizim üretimdeki ilk etapımız yapılan şeylerin kopyalanması yoluna gitmek olacaktır. Hani bunu birebir kopyalama değil de mantığını anlama şeklinde yaparsak biz de özgün ürünler üretebilecek duruma geleceğiz her konuda. Yani sadece üretim konusunda demeyelim. Her konuda özgün ürünler üretebiliriz. Özgün tasarımlar ortaya çıkarırız. Özgün hizmetler ortaya çıkarırız. Sadece ürün üretimi olarak da düşünmeyelim. Hizmet üretiminde de nedir? Ön plana geçmemiz gerekiyor. Neyse, videoyu fazla uzatmayalım. LibreCAD'de öncelikle karşımıza ilk yüklediğinizde Uygulama tercihlerinden ben burada arka planımı simsiyah yapacağım. Çünkü bu şekilde göreceksiniz ilk program geldiğinde. Daha sonra burada sağ tarafta bende layer list olarak gözüken kısımda birçok pencerenin açık olduğunu göreceksiniz. Birçok pencere bizim şu anda işimize yaramayacak. Burada sadece layer list penceresi ve komut satırının da burada sağda yer aldığını göreceksiniz. Komut satırının, bakın hemen tutacağım. Komut satırımı şu şekilde aldığımda, özür dilerim, şu pencereyi bakın şu şekilde sağda görürsünüz. Command line diye. Bu command line yani komut satırını, komut hattını aşağıya doğru çekerseniz piyasada sık kullandığımız işte bu ücretli olan diyelim kapalı kaynak kodlu yazılımın biçimine benzetmiş oluruz. Elimiz biz okulda sürekli o programı kullandığımız için ona alıştı. Bu LibreCAD programı oldukça yeni, yeni geliştirildi. Bakmayın tasarımı eski gibi gözükse de aslında çok yani yeni geliştirilen ve geliştirilmeye devam eden bir program. Bizim için ilk önce yapacağımız düzenlemeler, burada bir layer list penceresinin açık olmasına dikkat edeceğiz ve komut satırının aşağıda yer almasına. Bu böyle yukarıda olabilir. Bakın mesela şurada tutuyoruz. Şu şekilde yukarıya doğru açık olabilir. Bunu kısarsanız burada çizim alanımızı, siyah, simsiyah olan çizim alanımızı daha rahat görmüş olacağız. İsterseniz buradaki layer listi de şu şekilde ne yapabiliriz? Kısabiliriz. Yapacağımız ikinci düzenleme, siyah, eğer hani siyah üzerine beyaz çizim ya da beyaz üzerine siyah çizim. Bu sizin tercihinize bağlı bir şey. Ben genelde ne yapıyorum? Beyaz üzerine, beyaz kağıt üzerine siyah kalemle çizermişçesine görebilmek için hemen Options menümüzden uygulama tercihleri ekranımızda, Application Preferences ekranımızda Background yani arka plan rengimizi ne yapıyorum? Beyaz, yani FFF. Burada işte renklerin heksadesimal kodlarını görüyoruz. Sadece buradaki arka plan rengini beyaz olarak değiştirdim. Şuradan da ne yapabilirsiniz? Aynı şekilde bakın beyaz rengi seçip OK tuşuna basabilirsiniz. Burada da OK'ye bastığımızda ne olacak? Arka planımız beyaz renkte gözükecek. Bu programda, iki boyutlu çizim programında her bir nokta, noktacık ve şu gördüğünüz ızgaralar hepsi noktasal olarak programa tanımlıdır. Aynı Excel tablosu gibi her hücrenin belli bir koordinatı varsa burada da her noktanın bir koordinatı bilgisayara tanımlıdır. Bu koordinatlar mutlak koordinat sistemi olarak geçer. Mutlak koordinatlar. Örneğin 100 birim, 100,100 dediğimizde x'imiz 100 birim sağda, y eksenimizde 100 birim yukarıda, Bunların kesiştikleri noktayı tarif eder. Yani buradaki noktayı tarif eder. 100,100 noktamız şuradaki, seçiyorum bakın şöyle. Buradaki kesişim noktasını tarif edecektir. Mutlak koordinat sistemine göre her noktanın belli bir adresi vardır. X ve Y adresleri. Sizden bunu tanımlamanızı ister. En temel özellik olarak çizgi komutunu kullanacağız. İlk komutumuz çizgi çizme komutu. Çizgi çizmek için çizgi yazmayacağız. Komut satırından bakın. Komut satırından çizginin İngilizcesi olan line komutu yazabiliriz. L yazabiliriz. Sadece L yazabiliriz. Komut satırından girişlerimiz bu şekilde olabilir. Hemen deneyelim. Line yazıyorum. Enter'a basıyorum. Benden ilk noktamın koordinatlarını istiyor. Bu komuttan sağ fare tuşuyla tıklayarak çıkabilirim. Sağ fare tuşunda tıkladım ve çıktım. Aynı şekilde tekrar bu sefer L yazarak deneyelim aynı komutu. L yazdım. Yine benden ilk noktamın koordinatlarını istiyor. Bu sefer de klavyemdeki ESC tuşuna basarak da çıkabilirim. Komuttan çıkış uygulamasını da öğrenmiş olalım. Bir komuta komutun ismini yazarak ya da kısaltmasını yazarak gireriz. Komutun istediği şeyleri yerine getiririz ya da komuttan sağ fare ya da ESC tuşuyla çıkarız. Komut satırından bunu yapabileceğimiz gibi aynı zamanda sol tarafta bir görsel bir menümüz var. Öyle söyleyelim. Nasıl diyelim? Tuşlar mı diyelim? Hani ben de çok daha fazla tabirleri, terimleri bilemiyorum ama şuradaki arkadaşlar menümüzden Two Points line'a girdik. Two Points'e bastığımızda yine bizden aynı şekilde bakın aşağıda L komutu vermişçesine ilk noktamızı istiyor. Bizden ilk koordinatlarımızı istiyor. İlk koordinatlarımız, eğer bir dikdörtgen çizeceksek ya da bir şekil çizeceksek bu şeklin başlangıç noktasının neresi olduğunu soruyor. Biz ilk uygulamamızda, burada ilk uygulamamızda bir A4 kağıdının ebatlarını yani kağıt sınırlarını sisteme tanıtmalıyız. A4 kağıtlarının ölçüleri hemen elime de alayım şu şekilde. Bir A4 kağıdının kısa kenarı 210 milimetredir. Uzun kenarı ise 297 milimetredir. Biz bu ölçüleri bildikten sonra sistemimize koordinatları girerek ne yapabiliriz? A4 kağıdımızı tanıtabiliriz. İlk noktamızı istiyor. İlk başlangıç noktamızı hemen komut satırına giriyorum. Koordinat x ve y olarak girilecektir. X'im 0, araya virgül koyuyorum. Y değerim de 0 olarak giriyorum. Daha sonra 0, 0 yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyorum. Şu anda çizgimin bir ucu 0,0 noktasına tutunmuş durumda. 0, bakın fareyi oynatıyorum. 0,0 noktasına tutulmuş durumdayız. Diğer noktanın koordinatlarını istiyor bizden. Bir sonraki noktanın Koordinatlarını istiyor. Biz bir sonraki noktamızı X değerimizi 210 arttırıyoruz. Y değerimizde ise herhangi bir artış yapmıyoruz. 210,0 dediğimizde bakın ekranımıza 210 birimlik X ekseninde 210 birim ileri gidildi. Y ekseninde ise hiçbir artış ya da azalma meydana gelmedi. Dümdüz bir çizgi çizdi. Bir sonraki noktamızın koordinatları ise X değerimiz aynı 210, Y değerimiz ise artık 297. 297 birim yukarı çıkmamız gerekiyor. Bastığımızda 297 milimetre ne yaptık? Yukarıya bir çizgi çizmiş olduk. Bir sonraki koordinatımız, hemen şuradan yukarıya alayım. Bakın kağıdımızın üst kısmını da size göstereyim. Bir sonraki koordinatımız ise nedir? Artık X değerimiz 0 olsun. Y değerimiz ise 297'de sabit kalsın. Bu şekilde yaptığımızda bakın ne yaptı? Böyle bir çizgi çizmiş oldu. Koordinatlarla işleri hallediyoruz. Daha sonra bakın iki yöntemimiz var. Bir, kapalı bir dikdörtgen elde ediyorsak eğer, kapalı bir sistem kapatmak, en son kapatacağız. Buna close'un C'sini basarsak kapatır. Ya da koordinat olarak girebiliriz. 0,0 başlangıç noktasına dönüş şeklinde de yapabiliriz. Burada ben size 0,0 başlangıç noktasına dönmek yerine nedir? C ile kapatma. Bakın orada close undo yazıyor. Close ile C ile kapatmayı tercih edeceğim. C yazıp Enter'a bastığımda şekilde gördüğünüz gibi ne yaptı? 0,0 başlangıç noktasına kadar çizgimizi çizmiş olduk. Kağıdın tamamını ekranımızda görmek için ne yapıyorum? Faremin tekeriyle biraz zoom'u azaltıyorum. Evet. Farenin tekerinin ortasına bastığımda bu şekilde pan komutuyla kağıdımı istediğim yere hareket ettirebilirim. Bakın başlangıç noktası hep aynı yerde. Biraz daha yaklaşabilirim kağıdıma. Evet, şu şekilde kağıdımın tamamı ekranımda gözüküyor. Şu anda bizden bakın komuttan hala çıkış yapmadı. Hala bizden ne istiyor? Sıradaki nokta değil, kapatıldı. İlk noktayı istiyor. Specify first point ile ilk noktamızı istiyor. İlk noktamıza devam edelim. Bir antet çizimi yapalım içine. 20,5 dediğimde bir sonraki kısım, ben sırayla giriyorum. 205,5 bu şekilde 205,292 şeklinde girdim.
20,292 şeklinde girdim ve C tuşuna basarak kapattım. İç antetimi de çizmiş oldum. İç antet de hazırlanmış oldu. Şimdi sırada yazı alanımız var. Onun da koordinatları hazır elimde var. Onları da hızlı bir şekilde gireceğim. Yazı alanımız için 20,25 ilk noktam. 205,25 Enter dedim. Şimdi komuttan bir sağ tıkla çıkmam gerekiyor. 40,25 40,5 bir sağ tıkla ayırdım. Dikey çizgilere devam edeceğim. 75,25 75,5 bir sağ tık daha yapacağım. 90,25 90,5 bir sağ tık daha yapıyorum. 155,25 155,5 bir sağ tık daha yapıyorum. <clears throat> 190,10 Enter 190,5 bir sağ tık daha yaptım. Yatay çizgilerime geldiğimde ise 20,10 Enter 75,10 Enter sağ tık yapıyorum. 20,15 Enter 75,15 sağ tık yapıyorum. 20,20 Enter 75, özür dilerim. 75 değil. 90,20 diyoruz. Enter diyorum. Sağ tık yapıyorum. 155,10 Enter 205,10 Enter diyorum ve iki kere sağ tık yaparak komuttan çıkıyorum. Eğitim öğretimde kullanılan A4 kağıdı ve bunun antetini hep birlikte koordinatlarını girerek çizmiş olduk. Bu girdiğim değerler mutlak koordinat değerleridir. Hemen size şöyle açarak göstereyim. Bakın. Bu girdiğim değerler, bu şekilde girilen değerler nedir? Mutlak koordinat sisteminde adreslenmiş noktaları girdim ve bu şekilde bir A4 kağıdı elde ettim. Ben çizimlerimi sürekli A4 kağıdının içerisinde tasarlıyorum, yapmaya çalışıyorum. Ve bitirdiğimde bakın yazıcıdan çıktı aldığımda bu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu şekilde ne oluyor? A4 kağıdına antetle teknik çizimimi yapmış oluyorum.
Tabii daha sonra buradaki alanları tekrar yazıcıdan çıktıktan sonra doldurabilirsiniz. Ya da burada metin kutusuyla kendiniz doldurabilirsiniz. Bunları ilerleyen videolarda anlatmış olalım. Bizim bu videoda göstermek istediğimiz temel kavram mutlak koordinat sisteminin bu programda nasıl tanımlandığı, koordinatları girerek bir çizgiyle antet oluşturmanın nasıl olduğu. Hemen size bir de baskı ön izlemeyi göstermek istiyorum ve bundan sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. Hemen baskı ön izleme tuşuna bastığımızda bakın şu anda A4 kağıdın içinde gözüküyor. Bizim buradan ne yapmamız lazım? Şu fixed denilen kısmın işaretini kaldırıyoruz. Ölçüleri birebir girdiğimiz için, birebir demek ne demek? Yani 210 milimetre demek. 210 yazdığımız zaman 210 milimetreyi kastediyoruz. Birebir olduğu için bakın buradaki oran birebir değil. Birebir değil. Bu oranı bizim birebir olarak göstermemiz lazım. Birebir oranda. Evet, kağıdımız A4 kağıt ancak ne oldu? Bakın bu şekilde bir yerleştirmede bir problem çıktı. Yerleştirmede bir problem çıkmaması için ne yapacağız? Burada merkezleme, center to page diyor. Buraya bastığımızda bakın kağıdımızı tam o çizdiğimiz şekle ortalayarak ne oldu? Antetimiz de çizildi. Gayet güzel bir kağıt elde etmiş olduk. Bunu da sabitlersiniz. Bu şekilde ne oldu? Ölçü oranımızı da sabitledik. Kağıdımızı da ortaladık. Bundan sonra baskı almaya geçebilirsiniz. Bastığınızda benim yazıcım gözüküyor. Buradan print tuşuna bastığımda bu şekilde antetli bir kağıt yazıcımdan çıkmış oluyor. Ben buraya bir şeyler çizersem eğer bu kağıdın içine, yani şurada baskı ön izlemeden çıkalım. Buradaki bu alanın içine çizdiğim neyse aynı kağıdın içine birebir ölçüyle çizmiş oluyor. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım öğretici olmuştur. Programın nasıl kurulduğu, ayarlarının nasıl yapıldığı, mutlak koordinat sistemini hep birlikte inceledik. Bir antet çizimi yaptık. Bu koordinatları YouTube videosunda açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Lütfen, bu bir tabii klasik oldu. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.